Vay be. Söyleselerdi inanmazdım ha. Böyle herkes sevdiğiyle bir arada, herkesin keyfi yerinde, mutlu.
Değil mi? Vallahi. Acaba en uzun kimin ilişkisi sürecek?
Ne demek o şimdi?
Yani ilk kim ayrılacak?
Allah korusun. Ayrılmak yok. Kimse ayrılmıyor. İzin vermiyorum. Yok öyle bir şey.
Tamam bebeğim, öylesine konuşuyoruz zaten.
Ha.
Bence Selim'le Şebnem'in hiç şansı yok.
Tamam, kapatalım mı bu konuyu?
Bir saniye Almila. Pardon ama kardeşim, Selim'le Şebnem'in neden şansı yok?
Ya kanka sende bir sorun yok da. Hani Şebnem biraz arıza ya.
Sen öyle san. Ayrıca büyük aşklar büyük kavgalarla başlar kardeşim.
Tamam, öyle başlar. Büyük kavgalarla da devam eder. En son en büyük kavgayla da fin, iptal.
Ayrıca siz kendinize bakın kardeşim. Ne malum sizin önce ayrılmayacağınız?
Zor.
Büyük konuşmamak lazım. Hayatın bize ne getireceği belli olmaz. Sonuçta her şey insanlar için. İnsanlar da ayrılabilirler. Olabilir yani.
Ne demek o? Ayrılmak mı istiyorsun sen? Bak eğer ayrılmak istiyorsan açık açık söyle, saklama.
Sakin ol ya, konuşuyoruz sadece. Ne alakası var?
Var var. Var bir şey. Bunlar senin lafların değil.
Kimmiş senin erkek arkadaşın? Ha?
Aferin ya. Bravo.
Bak bana cevap ver. Kim senin erkek arkadaşın?
Sırf sen misin değil misin diye numara yaptık.
Vay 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 vay.
Ben sana ne dedim? Numara dedim mi demedim mi? İşte karşınızda Akif Tatlıcı. Buyurun.
Vay arkadaş. Asıl siz buyurun bakalım. Sarayım mı yoksa burada mı yersiniz? Hı?
Niye yaptın ki bunu?
Almila, çünkü ben sana layık biri değilim. En azından Özgür Sağlam olarak olamadım. Niye biliyor musun? Bizimkilerin de en sevdiği isim Özgür'müş. Yani kimsenin aklına gelmemiştir Akif koymak. Hoş koysalar ne yazar? Soyadımız Tatlıcı değil, değil mi? Yani bir Akif Tatlıcı edemedim. Senin de kaderinde o var. Çocukluğundan beri hayalini kurduğun o. Ben de dedim ki kendi kendime. Ya bir insan aşık olduğu kadın için her şeyi yapmaz mı? Yapar. Her şeyi göze almaz mı? Alır. Zaten yoksa ortada bir sevgi olmaz.
Ben senin için her şeyden vazgeçmeye hazırım Almila.
Ben diyorum ki Özgür,
Hayır Akif.
sen ciddi misin bu Akif konusunda?
Sence?
Peki tamam. Ben diyorum ki Akif, acaba diyorum hemen yaymasak mı bu ilişki durumumuzu herkese diyorum.
Niye? Bir sorun mu var ki? Bana bak, sen bir şeyden mi korkuyorsun? He? Başka biri mi var yoksa? Konuşsana be kadın!
Kadın mı?
Gaza gelmişim ya. Pardon.
Sorun değil. Ben bir de şundan istemiyorum herkesin bilmesini. Yani önce biz bir yaşayalım. Herkes bilmesin. Yani önce biz alışalım değil mi?
Ya öyle desene. <laughs> Tamam canım, nedir yani? Sosyal alemde bekleyiversin. <laughs>
Selam.
Vallahi ben Almiloş'umdan hayatta ayrılmam. Bu kadar zor bulmuşum zaten. He. Ama bir gün gelir de o. Akif'ciğim olmuyor böyle. Yani biz ayrı dünyaların insanları izlerse o zaman yapacak bir şey yok, tamam mı?
Özgür. Almila gitti yalnız farkındaysan.
Gitti mi?
Vallahi gitmiş. Ben ne dedim ki şimdi? Kötü bir şey mi söyledim?
Yani güzel güzel konuşuyordunuz işte. Ayrılmak mı ayrılmak.
E ne yani? Kıracak bir şey mi söyledim yani?
Yo, kesinlikle.
E niye kaçıyor o zaman?
Ya Almila işte. Vardır bir bildiği herhalde.
Almila nerede?
Kaçtı.
Aa, Almila! Aa, Almila, Almila, Almila!
İzafet. Ben onu çok seviyorum. Ondan ayrılmak istemiyorum. Onu çok seviyorum İzafet.
Senin söylediklerinle bir alakası yoktur ya. Sen sıkma canını.
O zaman niye kaçtı?
Aklına bir şey gelmiştir. Ne bileyim, yapamadığı bir iş falan.
Tabii canım ya. Aklına gelmiş işte öyle hop diye heyecandan gidivermiş. Ararız biz onu hem zaten. Ayrıca arkadaşlar yani Almila'dan bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki kendisi eserekli bir insan.
Ya orası öyle de. Tamam arayalım o zaman. Benim içim rahat etmeyecek yoksa.
Tamam canım, ararız.
Ödüm kopuyor kadının söyledikleri çıkacak diye.
Çıkmaz Almila'cığım, çıkmaz benim güzel arkadaşım, çıkmaz bebeğim benim.
Nereden biliyorsun?
Almila, ben bilmeyeceğim de kim bilecek? Yani bak ben yıllar yılı bu kadınlara binlerce lira para döktüm. Dua ise dua, büyüyse büyü, muska ise muska. En son Mısır çarşısında eşek bile arıyordum ayol.
Bulabildin mi peki?
Almila tabii ki bulamadım. Ama bak bir safran buldum. İran safranı. O böyle pilavlara bir yakışıyor, bir yakışıyor ki sorma gitsin. Onu keşfettim yani. Neyse konuyu dağıtmayalım. Özetle söyleyeceğim budur. Durum apaçık ortada. Evlenemedim, evde kaldım yani. Yani fal böyle bir şey, eğlencelik. Fala inanmayacaksın ama falsız da kalmayacaksın.
Teşekkür ederim İzafet. Yani biraz da olsa içim rahatladı.
Rahatla Almila'cığım. Bak yıllar yılı bunca kadın arasında bir tane böyle bir kadın vardı. Sokak falcısı, enine boyuna tombul kuş. Bir de böyle üstten üstten fal bakardı. Daha elimi tutar tutmaz sana kısmet mısmet yok kızım. Sen yıllar yılı bekar kalacaksın, evlenemeyeceksin dedi. <laughs> Ne yalan söyleyeyim onu söyledi de çıktı yani.
Eyvah. Bize gelen de sokak falcısıydı.
Almila'cığım bir sürü sokak falcısı var hayatım benim.
Ya aynısıysa bu? Adı neydi? Hayriye miydi neydi?
Ay Almila'cığım ben nereden hatırlayayım onun adını? 1000 yıl geçmiş üzerinden değildir aynı kadın.
Of. Efendim Şebnem.
Neredesin sen?
Okulun oradaki parkta oturuyorum.
Ya Almila biz seninle ne konuştuk ha? Ne konuştuk? Hani çocuklara çaktırmayacaktık?
Ben sevgilimden ayrılmak istemiyorum, tamam mı?
Allah'ım ya.
Zaten o yüzden kaçtım yanından. Yan yana olmaya devam edersek kavga falan çıkar, ayrılırız diye.
E hiç görüşmeyin o zaman Almila'cığım.
Ben de öyle düşünüyorum zaten. Görüşmezsek kavga falan da etmeyiz, böylelikle de ayrılmayız değil mi?
Ya Almila gerçekten Allah sana akıl fikir versin. Ben sana hiçbir şey demiyorum.
Niye ya? Alo? Kapattı. Sen ne diyorsun İzafet? Haksız mıyım sence?
Yani ayrı kalınca da ayrılmış gibi olmuyor musunuz Almila?
Yani. Evet ama resmen değil. Yani ayrı ayrı kalıyoruz ama ayrı ayrı olunca ayrı olmuyoruz. Ayrı olmayınca da ayrılmış olmuyoruz. Ayrılık da ayrılığa da ayrı olduğu için...
Ay Almila ben anlamıyorum şu anda söylediklerinden ama.
Ben sana dedim? Kesin dedim bir işi vardır dedim değil mi? Bakın varmış aklına gelmiş birden öyle hop diye çıkmış.
Ha. Yok ya. Olsun, benim içim rahat etmedi. Çünkü bana ne bir hoşça kal dedi ne bir güle güle. Ne de öptü. Peki neredeymiş şimdi?
Ne bileyim canım. <laughs> Onu da sormadım yani.
Tamam, ben kendim arar sorarım o zaman. Şimdi bir yarım saat kim bakabilir kafeye?
Ben sete gideceğim valla.
Vallahi benim de montaja gitmem lazım.
Ya çok isterdim kardeşim ama benim de Müftü abinin işini halletmem lazım. Şebnem sen de benimle gelir misin?
Nereye gidiyoruz?
Ya gidince görürsün hadi.
Sen beni sete bırakırsın değil mi aşkım? Beraber gideriz.
Tabii bırakırım aşkım. Oradan da devam ederim ben.
Akif kim ki zaten? Gidin. Akif tek başına çalışan biri. Masayı da toplar. Of. Ha ne?
Merhaba.
Merhaba. ALMİLLA'YI gördün mü?
Gördüm. Gördüm ama öyle pek iyi görmedim Özgürcüğüm. Kıza neler demişsin öyle Canikom benim neler demişsin. İlişkimiz ne kadar sürecek? Önce hangisi bitecek falan. Denir mi hiç öyle şeyler Özgür?
Ya biliyorum da benim kötü bir niyetim yoktu ki.
Yani kötü bir niyetin olmayabilir ama kız kırılmış, aklına türlü türlü şeyler gelmiş.
Tahmin ediyorum. Ben zaten gidip konuşmak istiyorum da kafeyi bırakamadım ki. Şu Memo bir türlü... Aha! Neredesin lan sen?
Şey abi, trafik var.
Ne trafiği oğlum? İki sokak yanında oturuyorsun. Yürüyerek geldin.
Ya aslında biraz da... Ya Şebnem Hanım en son beni...
Ya tamam tamam neyse. Bana bak. Bir daha işinin başında olacaksın. Saat 9 dedim mi buradasın, tamam mı?
Tamam abi, bundan sonra öyle yaparım.
Ben çıkıyorum, kafe sana emanet. 1-2 saate de dönerim, tamam mı?
Vallahi çok sevinme Memo'cum. Bence öyle çok da yerleşme. Çünkü birazdan Şebnem gelecek ve seni yine kovacak. Seni yine kovacak çünkü bunu hak ettin. Hatırlatırım. Hadi bana bir sade kahve yap bari. Şu kapıyı da kapat.
Emredersin.
Kesin o sıktı değil mi senin canını? Zaten bu zamana kadar arıza çıkarmaması mucizeydi. Rekor yani.
Efendim?
Çakma Akif'i diyorum ya. Belli onun yüzünden sıkılmış canın işte.
Ha. Yok yani konu onunla ilgili ama sıkıntının kaynağı o değil.
O nasıl oluyor ya?
İşte... Hayır!
Ne oldu?
Bak benim hemen saklanmam lazım, tamam mı?
Niye ya?
Çünkü Akif geliyor.
Ya bir şey mi yaptı bu sana bak?
Hayır öyle değil. Bana bak, her ne olursa olsun beni hiç görmedin. Ben buraya hiç gelmedim, tamam mı? Hadi. Hadi.
Ya.
Allah!
Heh.
Aa, hoş geldin ya kardeşim benim, nasılsın?
Eyvallah. Almila içeride mi?
Yok.
Nasıl yok? Ders yok muydu bugün?
Yokmuş.
Muş mu?
Ha. Yokmuş. Yoktum. Yokmuş. Yokmuştu.
Önder.
Ya vallahi yok. Yemin ederim bak. Vallahi yemin ederim. Allah beni kahretmesin ki yok ya. Yeminle yok, gelmedi.
Ama biz ne yapmıştık? Seninle centilmenlik anlaşması imzalamıştık değil mi?
İmzaladık pis.
O zaman ne bu hareketler?
Ya ama gelmedi ya. Vallahi yemin ederim bak. Allah beni çarpsın gelmedi ya. Yeminle ya.
Bir dakika, bir dakika. Kız buraya geldi üzgün üzgün. Sen de fırsattan istifade beni kötüledin. Doğruya doğru. Yaptın değil mi? Yaptın.
Ya yok öyle bir şey. Vallahi yok. Aa, hı.
Yani geldi.
Gelmedi.
Bana bak, eğer yine kıza yazmaya başladıysan senin o çakıl gözlerini oyarım.
Tuh, sana yazıklar olsun, sana yazıklar olsun. Biz birbirimizi ne zamandır tanıyoruz ha. Benim gözlerim Ela bir kere. Sen bunu bilmiyor musun? Bak hem de Ela'nın ne güzel tonu.
Aman neyse ne, havalara bak havalara. Ayrıca ben o ela gözlerini de oyarım. Tamam mı? Gidip kendim de bulurum ayrıca Almila'yı. Almila! Almila şu! Sevgilim! Almila!
Ya bir dakika. Gördüğün gibi burada da yok. Tuvaletlere de baktın. Ha bak, bakmadığım bir dolaplarla duşlar kaldı. Dolapları da sığmayacağına göre hadi gel ben sana çay ısmarlayayım.
Bir dakika. Söz konusu olan benim aşkımsa her yere sığabilir, tamam mı? Sonuçta esnek bir insan kendisi. Ama ben yine de duşlara bakayım.
Ya bak ya, sular akmıyor. Ne bakıyorsun duşlara ya? Gel. Ya sen şeye bakacaktın bir de ya. Ben unuttum. Dolaplar o tarafta. Dolaplara bakacaktın.
Sen beni mi oyalıyorsun? Aha hani burada değildi.
Almila değil ki o. Almila değil ki o.
Çekil.
Çekilemem ki. Çekilemem.
Arkadaşım çekilir misin? Önder!
Bırak bırak. Of.
Bazen istediğin gibi gitmez hiçbir şey hayatında. Bulursun kendini bakarken boş boş kendine aynada. Kaçanın kovalandığı bu dünyada kovalayan olmayı kolay mı sandın? Aşkın peşinde koşturacaksan çok çok hızlı olman lazım. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar. Koş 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 olana kadar. Koş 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 onu bulana kadar. Koş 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 yakalayana kadar. Koş peşinde aşkın ölene kadar. La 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 la.
Abi dümdüz devam et.
Ablacığım bir olaya falan karıştıysan beni de bulaştırma. Yeni aldım arabayı zaten arkadaştan.
Ne olayı ya? Olan malan yok. Sen devam et hadi.
Seni kırmayı hiç istemedim. Ayıp ettim biliyorum, düşünemedim.
Ben hemen geliyorum. Efendim?
Can, bana bir şekilde yardım etmen lazım. Almila köşe bucak kaçıyor benden.
Anladım kardeşim de...
Bak yogaya gittim, allem etti, kallem etti, kaçtı. Eve gitsem kapıyı açmayacak. Hadi bana yardımcı ol lütfen.
Abi müsait değilim şu an.
Niye? Kainatla mısın?
Hayır, Pınar'la birlikteyim.
Ne? Utanmadın mı?
Kardeşim bir sağlık durumu var da. Yalnız bırakamadım. Hastanedeyiz şu an.
Ha. Ciddi bir şey yok değil mi?
Ya aslında var da. Kainata bir şey söylemezsen sevinirim kanka.
Ha tamam. Ya merak etme zaten söyleme. Benim derdim kendimi aşmış. Of tamam ben bir şekilde halledeceğim. Tamam hadi görüşürüz. Bay bay.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Ne yapıyorsun? Börek mi açıyorsun?
Yok, Can'a mantı hazırlıyorum.
He. Sen mantı açmayı biliyor muydun ki?
Yani uzmanlık alanım değil tabii ama iyi kötü bir şeyler yapıyorum. Olmadı 2 paket makarna aldım, onu dayayacağım önüne.
Hazır mantı alaydın keşke.
Yok olmaz, söz verdim.
Kız! Yapmışsın şeysimi. Teşekkür ederim. Bu arada ben böyle bir ayrılık korkusu seziyorum. Değil mi? Böyle erkeklerin üstüne bir düşme falan kızlar tarafından. Hı?
Yo, ben Can'a her zaman ilgi gösteririm. Mesela geçen hafta isteseydi geçen hafta da yapardım.
Hı, tabii. Bir şey soracağım Kainat. Mantıyı sen mi teklif ettin Can'a, Can mı istedi?
Ben teklif ettim ama...
Aha, ben anlayacağımı anladım canım, çok mersi, tamam.
Aman boş ver ya. Sen ne yaptın? Aa, evlilik teklifi ne oldu?
Aman pastanede bir numara olmadı ama akşama garanti.
Ciddi mi?
Hı. Dedi ki bu akşam dedi baş başa dedi olalım dedi. Sana dedi özel bir gece hazırladım dedi. Böyle dedi şık bir yerde falan filan. E tabii yani pastane köşesinde evlenme teklifi edilmez böyle. <laughs> Bana yakışır bir yer olsun değil mi?
İyi, ayrılık falan yok o zaman.
Ay ne ayrılığı be, daha bir gün olmuş sevgili olalı. Fala mı takıldın sen? Hala falda mısın sen?
Yo, ne alakası var canım? Ben onu şeyden de...
Almila geldi. Almila geldi. Koş. Almila! O ne be? Büyücü şeysi gibi.
Bunlarla negatif enerjileri kıracağız.
Oldu olacak bir de tren garına gidelim. 9-3 çeyrek peronundan hop büyücüler okuluna gideriz. Nereye be?
Ay kapının önüne dökeceğim bunları dedim ya.
Allah'ım Almila. Ne yapıyorsun acaba?
Negatif blokajları kaldırmak için kanal açıyorum. Kainatı, Şebnem'i ve kendimi korumaya alıyorum. Manyetik alanımızı güçlendirip iyi şansı kendimize çekiyorum. Her alanda bolluk ve bereketi kendimize çekiyoruz.
Tamam hadi çektin bitti hadi.
Hayır bitmedi daha.
Ya arkadaşım bak kimse kimseden ayrılmıyor. Kainatçım Can için mantı açıyor. Selim bana evlenme teklifi edecek.
Tamam işte. Biz ayrılıyoruz demek ki.
Yavrucuğum sen çocuktan köşe bucak kaçarsan ayrılırsınız tabii.
Beni yalnız bırakır mısınız lütfen? Daha bir sürü negatif enerjiyle savaşacağım ben burada. Geçmişe yönelik blokajlarımı kıracağım. Kendi çakralarımı dengeleyeceğim burada. Hadi hadi.
Ne oldu, bulabildin mi Almila'yı?
Bulmuş gibi bir halin var mı? Şimdi baştan başlıyorsun anlatmaya. Almila benden niye kaçıyor? Seninle niye işbirliği yaptı? Aranızda ne var? Süren başladı. Anlat.
Bilmiyorum, bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Ne?
Yani Almila senden neden kaçıyor bilmiyorum. Neden benden yardım istedi onu da bilmiyorum. Ayrıca aramızda hiçbir şey yok bizim.
İyi tamam, sana inanıyorum. O zaman bana yardım ediyorsun.
Yok ben almayayım sağ ol.
Niye? Ortalığımı karıştıracaksın yine.
Ya ne alakası var? Biz seninle artık kardeşiz demedik mi ya?
Öyle dedik. O zaman kardeşim hadi bana yardım et, tamam mı? Lütfen. Almila ile bir şekilde beni baş başa getir.
Nasıl ya?
Ne bileyim işte buraya çağıracaksın. Ek dersin vardı, özel derste, su bastı de bir şeyler bulursun artık, sonra da bana haber veriyorsun, tamam mı? Sana güveniyorum.